30 Mayıs 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Bu günlerdeki çekiciliğinizi çok kıskanan hemcinsleriniz var. Sevgili Boğa burçları. Her düşüncenizi herkese açmayın, iyi insan kadar kötü insan da var çevrenizde. Sevgili İkizler burçları. Yakın çevrenizdeki bir balığın sizden bir beklentisi var. Sevgili Yengeç burçları. Yeni katılacağınız organizasyonda sizden etkilenenler olacak. Sevgili Aslan burçları. Sizi ilk tanıdığı andan beri kendisini hep size yakıştıran birisi var. Sevgili Başak burçları. Size en çok değer veren kişiyi uzun süre sonra fark edeceksiniz. Sevgili Terazi burçları. Mücadeleci ve hırslı ruhunuz herkesin başını döndürmeye yetiyor. Sevdiklerinizin arkasında duruyorsunuz ama değer bilen kim? Sevgili Akrep burçları. Çatışmalardan ve stresten sıyrıldığınız günlere giriyorsunuz, biraz kafa dinleyebileceksiniz. Sevgili Yay burçları. Siz netlik olmadan huzurlu olamazsınız. Bu yüzden yapmanız gereken şey aşk hayatınızda sağlam adımlar atmak, aldığınız kararların arkasında durmak ve onlardan sonradan vazgeçmemek olmalı. Sevgili Oğlak burçları. Zaman ikinizi de daha olgunlaştırdı, şimdi birbirinizi daha iyi anlıyorsunuz. Sevgili Kova burçları. Uzun bir aradan sonra aşk hayatınızı oldukça hareketlendirecek büyük olaylar olacak. Sevgili Balık burçları. Hoşlandığınız kişi ile ortak bir çalışma yapacaksınız. Günün sözü. Tekne limanda güvendedir. Ama teknenin amacı bu değildir. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu günlerdeki çekiciliğinizi çok kıskanan hemcinsleriniz var. Sizin etrafınızdaki insanlar, sizin çekiciliğinizi kıskanıyor olabilir. Hemcinsleriniz arasında dikkat çeken bir kişilik olarak öne çıkıyorsunuz. Bu durumda kendinize güvenin ve kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Çekiciliğinizi kullanarak pozitif etkiler yaratabilirsiniz.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Her düşüncenizi herkese açmayın, iyi insan kadar kötü insan da var çevrenizde. Düşüncelerinizi paylaşırken seçici olun ve herkese açık bir şekilde ifade etmek zorunda olmadığınızı unutmayın. Çevrenizde iyi niyetli insanlar olduğu gibi, kötü niyetli insanlar da olabilir. Söyleyeceklerinizi dikkatli bir şekilde seçin ve güvendiğiniz kişilerle paylaşın. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Yakın çevrenizdeki bir burcu balık olan birisi sizden bir beklenti içinde olabilir. Bu kişi, size karşı bir isteği veya talebi olduğunu dile getirmek istiyor olabilir. Bu talebi anlamak ve değerlendirmek için iletişimde kalmak önemlidir. İsteklerini karşılamak veya mümkün olanı yapmak, ilişkinizi güçlendirebilir. Ancak, sınırlarınızı ve kendi ihtiyaçlarınızı da gözetmeyi unutmamak önemlidir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, kişinin yeni bir organizasyona katılacağı ve bu organizasyonda bulunan kişilerin ondan etkileneceği vurgulanıyor. Yeni ortamda kişinin özellikleri, davranışları veya yetenekleri ile dikkat çekeceği ve başkalarının dikkatini çekeceği anlatılıyor. Bu tür organizasyonlar, sosyal etkileşimlerin arttığı ve insanların birbirleriyle tanışma ve iletişim kurma fırsatlarının olduğu yerler olabilir. Kişi, yeni çevresinde kendini iyi ifade ederek, olumlu bir etki yaratabilir ve çevresindekilerin dikkatini çekebilir. Bu tür sosyal etkileşimler, yeni arkadaşlıkların, işbirliklerinin veya ilişkilerin başlangıcı olabilir. İnsanların birbirlerine olan etkileşimleri, çoğu zaman ciddi bir ilişki ile sonuçlanır. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, karşınızdaki kişinin sizi tanıdığı ilk andan itibaren kendisini size uygun bulduğunu ifade ediyor. İnsanlar genellikle ilk karşılaştıkları anlarda bir başkasına neden bu kadar uygun geldiklerini anlamayabilirler, ancak bu tür hisler zamanla daha netleşebilir. Bir ilişkinin başlangıcında güzel bir hissiyatı yansıtır ve sizinle olan bağlarını daha da güçlendirebilir. Birlikte geçirdiğiniz zamanın tadını çıkarın ve bu özel hissin tadını çıkarın. Başak Burcu yorumu açıklaması. Size en çok değer veren kişiyi uzun süre sonra fark edeceksiniz. Belki çevrenizdeki bir kişi, size olan sevgi ve değeri uzun bir süre boyunca fark etmediğiniz bir şekilde gösteriyor. Ancak sonunda bu kişinin size ne kadar değer verdiğini anlayacak ve ilişkinizi daha da derinleştireceksiniz.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Mücadeleci ve hırslı ruhunuz herkesin başını döndürmeye yetiyor. Sevdiklerinizin arkasında duruyorsunuz ama değer bilen kim? Sizin hırslı ve mücadeleci doğanız, çevrenizdeki insanların dikkatini çekiyor. Sevdiklerinize destek olmanız ve onların yanında durmanız takdir ediliyor. Ancak, sizin için değerli olan insanların da size aynı şekilde değer vermesini bekleyin. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Çatışmalardan ve stresten sıyrıldığınız günlere giriyorsunuz, biraz kafa dinleyebileceksiniz. Önemli olanı ve gereksiz olanı ayırt etmek, stres ve çatışma kaynaklarından uzak durmak önemlidir. Bu dönemde kendinize zaman ayırarak dinlenmek ve içsel huzurunuzu sağlamak için fırsat bulacaksınız. Yay burcu yorumu açıklaması. Siz netlik olmadan huzurlu olamazsınız. Bu yüzden yapmanız gereken şey aşk hayatınızda sağlam adımlar atmak, aldığınız kararların arkasında durmak ve onlardan sonradan vazgeçmemek olmalı. Kendiniz için netlik ve kararlılık önemlidir. Aşk hayatınızda sağlam adımlar atarak, net kararlar alarak ve bu kararların arkasında durarak huzur bulabilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Zaman ikinizi de daha olgunlaştırdı, şimdi birbirinizi daha iyi anlıyorsunuz. Geçen süre içinde hem siz hem de partneriniz olgunlaşmış ve değişmiş olabilirsiniz. Bu süreçte birbirinizi daha iyi anlama ve daha derin bir bağ kurma fırsatı buldunuz. Artık birbirinizi daha iyi anlayarak ilişkinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Kova burcu yorumu açıklaması. Uzun bir aradan sonra aşk hayatınızı oldukça hareketlendirecek büyük olaylar yaşanacak. Bu dönemde ilişkilerinizde yeni bir sayfa açılabilir, yeni biriyle tanışabilir veya mevcut ilişkinizde önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu olaylar size heyecan, tutku ve mutluluk getirecek ve aşk hayatınızı renklendirecektir. Kendinize ve duygularınıza açık olmak, yeni deneyimlere cesaret etmek ve ilişkinizi geliştirmek için çaba göstermek önemlidir. Balık burcu yorumu açıklaması. Hoşlandığınız kişi ile birlikte bir projede veya çalışmada yer almak, onunla daha fazla zaman geçirmenize ve birbirinizi daha iyi tanımanıza olanak sağlayabilir. Ortak bir amaç doğrultusunda birlikte çalışmak, işbirliğinizi güçlendirebilir ve ortak ilgi alanlarınızı keşfetmenize yardımcı olabilir. 30 Mayıs 2024 Günlük Astroloji Yorumları.
Koç burcu astroloji yorumu. Sevgili Koç burçları, kendinize haksızlık edildiğini düşündüğünüz bir konuda tepkileriniz oldukça şiddetli olabilir, karşınızdaki insanlara zarar verebilir ve aynı şekilde karşılığı görebilirsiniz. Hırsınızın sizi telafisi olmayan bir yola sokmasına izin vermeyin. İş hayatınızda mümkün olduğunca önemli görüşmelerinizi bugün yapmamaya gayret gösterin. Özel yaşamınızda ise bitmez dediğiniz bir ilişkiniz bir anda bitebilir. Bekar olanlar bugün hiç beklemediğiniz şekilde gelişen olaylara duygusal yakınlaşmalar yaşayabilirsiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün gereksiz tartışmalara girebilir, şüpheci ve kararsız olabilirsiniz. Aile bireylerinin size olan ihtiyaçları yüzünden bunalabilirsiniz. Duygularınızın yoğun olduğu bir gün ve hareket halinde olmak sizi rahatlatacak. Sağlığınıza özen göstermeniz gerekiyor. Spor yapabilir ve keyif aldığınız yerlerde dolaşabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar, hoşlandığınız kişinin bazı kişisel zevklerini öğreneceksiniz, kendinizi bu konularda geliştirmeye bakın. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, tüm çabalarınıza rağmen umudunuzu kesmek üzere olduğunuz kariyer hayatınızda başarılı olmanızı engelleyen enerjileri arkanızda bırakmaya başlıyorsunuz. İş hayatınız yeni bir yöne doğru ilerleyebilir. Emek verdiğiniz işlerin mükafatını alacak ve yeni bir statü kazanacaksınız. Evli ya da uzun süredir devam eden bir beraberlik içindeyseniz yeni bir arayış hevesi bir anlık öfke ile sonrasında büyük pişmanlık duyacağınız bir ilişki deneyimleyebilir ve var olan ilişkinizin kötü bir şekilde bitmesine sebep olabilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, İletişim ve haberleşme trafiğinizin hareketli olacağı bir gün. Eviniz ile ilgili bazı değişiklikler yapabilirsiniz. İş yeriniz veya işiniz ile ilgili değişiklikler olabilir ve önce canınız sıkılsa bile aynı zamanda başka fırsatlar ile karşılaşabilirsiniz. Seyahatler, çeşitli organizasyonlar ve arkadaşlarınız ile birlikte yapacağınız programlar keyfinizi yerine getirecek. İsteklerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzularınızın olduğu bir dönemdesiniz ve sabırlı davranmayı başarabilirsiniz. O arada bazı detaylar dikkatinizi çekebilir ve daha önce sizi rahatsız etmeyen durumlardan etkilenebilirsiniz.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, güne keyifli başlayacaksınız ve yapmanız gereken işler ile ilgileneceksiniz. Uzaklarda yaşayan yakınlarınız ile haberleşebilirsiniz ve size ihtiyacı olan dostlarınıza yardımcı olabilirsiniz. Eskiden yaşadığınız güzel günleri hatırlayabilirsiniz ve aynı zamanda yaptığınız hataları yeniden gözden geçirebilirsiniz. Aslında şimdiye kadar yaşadığınız olayların hepsine birden bir tecrübe olarak bakabilir ve olayları iyimser açıdan yorumlayabilirsiniz. Böylece ilişkilerinizi gözden geçirecek ve geleceğe yönelik isteklerinizi gerçekleştirmek için sabırlı davranmayı başaracaksınız. Sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler derinleşebilir. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün ele aldığınız konuların en küçük detayları bile gözünüzden kaçmayacaktır. Dikkatli yönlerinizi işiniz ve özel ilişkilerinize yansıtacaksınız. Partnerinizin duygusal yaklaşımları kafanızın karışmasına neden olacaktır. Bugün kendinizi geliştirmek ya da çevrenize ispat etmek için oldukça fazla çaba harcamanız gerekecek. Özellikle ast-üst ilişkilerinde iletişime dikkat etmelisiniz. Yanlış anlaşılmalara açık bir gün. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün finansal konular sizi gereğinden fazla gerebilir. Ailenizden destek almanız gerekebilir. Partnerinizle akşam saatlerinde tartışmalara yaşayabilirsiniz. İnsanlarla olan her türlü bağlantınızda, tamamlayıcı ve birleştirici düşüneceğiniz için, doğal olarak yeni insanlarla tanışmanız, onlarla iyi bir kontak kurmanız bugün olanak dahilinde diyebiliriz. Fedakarlık olgusunun ön plana çıkması, varsa çocuğunuz, eşiniz, ailenizde olan bütünleşmenizi tamamlayıcı bir faktör olarak göze çarpıyor. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün karşılaştığınız kişilerin söz ve davranışlarından etkilenebilirsiniz ve duygusal tepkiler gösterebilirsiniz. Aklınızdan geçenleri hemen söylemeyin ve araştırın. Sevdiklerinize danışabilirsiniz ve güçlü dostlarınızın desteğini alabilirsiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için aceleci davranmayın. Gün içinde beklediğiniz gelişmeler olacak ve moraliniz yükselecek. Gelişmeler istediğiniz kadar hızlı olmasa bile moralinizi yükseltecek şekilde olabilir ancak sizin de bunu anlamanız gerekiyor. Hem aşk, hem de parasal konulara yönelik yapıcı ve olumlu davranmayı başarabilirsiniz.
Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün geçmişte zihninizi bulandıran rahatsızlık duyduğunuz bir konuyla ilgili daha fazla detay öğreneceksiniz. Rahatsızlığınızı tam anlamıyla zihninizden söküp atacak ve bu duruma sebep olan kişilerden hakkınızı arayacaksınız. Bu durum sizi biraz gerginleştirebilir, sakin olun ve fevri davranışlar sergilemeden sözcüklerin sihirli etkisine güvenerek düşünerek konuşun. Ses tonunuzu yükseltmeniz sizi haklı çıkarmaz, aksine sinirleriniz bozulur ve kendinize zarar verirsiniz. Fakat doğru sözleri ifade ederseniz istediğiniz sonucu alabileceksiniz. İş hayatınızda yeni tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün kendinizi huzursuz ve sinirli hissedebilir, bir türlü şansın sizden yana olmadığını düşünerek isyankar tavırlar sergileyebilirsiniz. Dikkatli olun, bu halinizi herkes olumlu karşılamayabilir ve yanlış anlaşılmalara bağlı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Bu duyguların sizi yükümlülüklerinizden koparmasına izin vermeyin. İşinizi dikkate alın ve özen gösterin. Böylece gerçekten istediğiniz şeyleri yapmak özgürlüğünü elde edersiniz. Çevrenizdeki herkesin sizi işitmelerinizi isteyeceksiniz çünkü başka insanlara açıklamak istediğiniz düşünceleriniz, duygularınız var fakat bunları yapmak için uygun günde değilsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün sizin için bir dönemin başlangıcı olabilir. Eğer bu günleri yalnız geçirmeyecekseniz çok eğlenceli organizasyonlarla kendinize yeni ilgi alanları yaratabilirsiniz. Yalnız geçirmeye niyetliyseniz yeni bir başlangıç sizi bekliyor olacak. İsteklerinizi ortaya koymak için acele etmeyin. Karmaşık duygular içinde olabilirsiniz fakat sorunlara yaratıcı çözümler bulmanız mümkün. O arada ilişkileriniz değişiyor. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün sizlere yansıyan kuvvetli etkiye direnmeniz oldukça sakıncalıdır. Diplomatik davranmayı, kendi kaderinizi ellerinizde şekillendirmeyi, hedefler belirleyerek bunların üstüne gitmeyi mutlaka başarmaya gönüllü olmalısınız. Değişime direnir ve korkularınıza yenilirseniz bu gelişimden payınıza düşen şansı değerlendiremeyeceğiniz gibi birçok sorunla karşı karşıya kalabilirsiniz. Gideceğiniz yolu muhakkak belirlemeli, işinize sahip çıkmalı, görevlerinize sorumluluğunun bilinci ile kararlı bir tavırla çaba göstermekten çekinmemelisiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.